Ben sana aşığım.
Değilsin.
Aşığım ulan aşığım!
Değilsin ulan! Oyununa kaldığın yerden devam edebilirsin. Çünkü ben artık yokum.
Seni parça parça etmem gerekirdi seni. Böyle.
Yıldız diye biri yok. Adını anmayacaksınız bundan sonra.
Sen abla diyebiliyor muyuz? Das geçsin abla. Stella abla.
Defolup gideceğim buralardan. Gitmezsem ne olur?
Gücün 3 kiloluk karıma mı yetti ha?
Bir, iki,
Selamun aleyküm. Evet. Kuzey döndü dolaştı, kulübesine geri döndü. Bir 20 yılda ben beklerim bu yaylayı. Ne oldu? Oyuncağını kaybedince üzülüp peşinden mi geldin?
Eşek gibi gideceksin.
Sen gideceksin.
Eşek gibi gideceksin.
Sen gideceksin.
Göreceğiz bakalım.